Şimdi arkadaşlar şöyle alalım abi çarımızı. Şimdi merge yani server birleşimleriyle alakalı benim düşüncem arkadaşlar, bence Troya, Milet ve Harput'un birleşmesi gerekiyor. Bu iki sunucu birleşti diyelim, örnek vereyim. Üçüncü kalacak sunucu da aynı Troya'nın şu an yaşamış olduğu serüveni yaşayacak. Rakip bırakacak, tek başına kalacak. Troya'nın önceki hallerini biliyorsunuz. Gamegami'nin en iyi, en kalabalık, en savaşların iyi olduğu sunucuydu. Hiçbir birleşim yapılmadı bu zamana kadar. Yakın zamanda da yapılır diye ümit ediyoruz. Başka bir çareleri bence yok çünkü. Şimdi birleşim esnasında bence beyler herkes 120 cap gelsin, 120 off, ben 120 oynamak istiyorum şeklinde yazılar yazıyor, şeyler yazıyor. Görüyorum bunları. Ama bence 120 gelmemesi gerekiyor şu an için. Çünkü 120 gelince ben de ISRO'da oynamış birisiyim. 120 gelince genel insanlar sıkılıyor ve bırakıyor abi. Ya bilmediğinden ya da beğenmediğinden ya da var bir şey yani. 120 gelince oyuncuların biraz yarısı bırakıyor. Şimdi dersiniz ki biz bırakır mıyız? Bırakmayız. Vel gelene kadar bırakmayız. Ama insanlar da zaten 110 cap'ten bayağıdır sıkılmış durumda. Biliyorum. Ama şöyle düşünün. Herkes itemini yaptı. Guild'lerini kurduğu, unionlar kuruldu vesaire. Kale savaşı sıralamasına bakınca haftalık olarak Harput'ta bile savaş dönüyordu. Çok güzel savaşlar dönüyordu. Artık Harput'ta bile savaş dönmüyor. Millet'te bir tık dönüyor. Buraya da zaten dönmüyor. Jangan'da, Bandit'te falan dönerse oralarda dönüyor. Onlar da bir parti, iki parti falan yani. Bundan dolayı bence herkes itemini yapmışken, rekabet yokken ne yapacak abi Gamegami'nin yapacağı? Eğer sunucular kaldırırsa, hani patlamazsa falan, serverları tak birleştirecek abi. Harput, Milet, Troya tak bir server abi. Millet'in ne durumda olduğunu bilmiyorum. Hunter mı, Thief mi bilemeyeceğim. Hepsi beraber birbiriyle savaşacak abi. O server patlarsa da patlayacak artık. Yani patlamaktan kasıt iyi manada patlayacak yani. Herkes orada olacak, öyle söyleyeyim. Ondan sonrasında bence biraz oynayacağız. Şöyle 6 ay, 1 sene falan, hani rekabet biraz azalana kadar, yani bir guild birazcık daha çekilene kadar bu şekilde 110 cap şeklinde bence gidecek. Çünkü herkes itemini yaptı, cart yaptı, curt yaptı, takılacak. Böyle güzel bir savaşlar, wipe'lar, job cave savaşları falan, kervan wipe'ları falan, Kindos'taki gibi bir şeyler olacak. Meniso'da kapışacağız. Haroset'te falan kapışılacak. Bir şeyler olacak. Rekabet düşmeye yakın işte dediğim gibi. Tak 120'yi getirsin abi eğer getirecekse. Bence getirmesin ama artık yani merge sonrasında da gene birazcık daha düşüş olursa oyundan o zaman 120'yi bence getirmesi gerekiyor. Şu an için bence bir güzel savaş, bir merge, ondan sonra bir 6 ay bir sene sonrasında dediğim gibi 120 gelmeli. Ama şu an değil işte dediğim gibi. Video böyleydi arkadaşlar. Benim 120 cap hakkında düşüncelerim böyle. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani serverlar birleştiği anda mı 120 gelmesi gerekiyor? Bunu yorumlara yazın.
Ama şunu da unutmayın. Serverler birleştiği anda millet zaten kasılacağı için, slotlara carta curta gideceği için çok bir savaş şey dönmeyecek. Yani şu anın Nemrut'u gibi düşünün. Nemrut'ta ne? Millet kasılıyor falan, hiçbir yere gidemiyor. Kale savaşına, wipe'lara, kervana falan gidemiyor. Bunun gibi düşünün bence. Biraz insanlar birbirini tanısın, düşman edinsin, rakip edinelim, böyle bir şey olsun yani. Ondan sonrasında level kasma aşamasına geçilsin tekrardan diye düşünüyorum. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bildiğiniz gibi beyler, ben merge öncesinde serverlara giriyorum. Serverlarda durum ne, piyasası ne, gold'u ne falan onlara biraz bakıyorum. Benim içimde şöyle bir his var. Artık sunucularda Troya'dır, Harput'tur, Millet'tir. Bunlardan en kötü şu an için Troya sunucusu. Niye? Rakip kaçtığı için beyler. Serverlara giriyorum. Şu an Millet sunucusundayım. İtemler vesaire onlar ne kadar bakacağım. WhatsApp gruplarına da girmeyi düşünüyordum ama ona girersem çok uzun olacak. Çünkü bazı serverlarda neler var derseniz, bazı serverlarda bir itemin drop'u çokken bazı serverlarda bir itemin drop'u çok düşük. Ondan dolayı bir açıklama, bir şey yapamam. Şimdi geldim beyler, kısacası yapacağım yani. From Party'ye bakıyorum abi. Güzel oynayan var. 104 level party falan açmışlar. B2'de falan kasıyorlar. Helal lan. Buraya da çok öyle göremedim. Baktım burada Gold 1B 90 TL'ymiş abi. Neymiş? Yaklaşık Troya'da da bildiğim kadarıyla aynı. Numarası var ama artık zaten herkes açıp paylaşıyor. Yapacağım bir şey yok yani. 1B 80 demiş falan. 1B bak 75'e falan satıyor. Troya ile aynı ya. Yakın yani sonuçta. 112 hep bir server. Yıllardır açık olan serverlar. Ama bu serverların tek farkı nedir derseniz, bu serverlar daha öncesinde merge yemiş. Yani daha öncesinde birleşmiş sunucular. Beyler, Troya gibi tek bir sunucu değil. Bu serverlarda bayağı immortality settir, carttır, cuttur falan filan ben vardır diye düşünüyorum. Şu görmüş olduğunuz şeyler zaten bu çarlarda premium varmış. Şu anda ben Milet sunucusuna premiumsuz girdim. Nasıl derseniz tek tıkla girdim. Şöyle bugün server'a DDoS siber saldırı yapılmış. Ondan dolayı öyle girmiştim. Bir bakayım, bu videoyu çekeyim dedim. Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Oynuyor musunuz TR Suro? Hangi serverda oynuyorsunuz? Ben Troya'dayım bildiğiniz gibi. Jangan'da bu şekilde. Cesaret mi var la? Bu adamlar burada şey yapıyor. Bugün cesaret yok aslında ama bu tarana falan var herhalde. Jangan'da bu şekilde bir gidelim. Reverse'ler falan 10 M'den satılıyor. Troya'da biraz daha pahalı. Gerçi çok da pahalı değil. Yakın yakın. Troya'da biraz daha pahalı biriken. Belki o satıcıdan dolayı olabilir diyorum. Mine sunucusunda acaba Jobkev ya da kim Hunter mı Thief mi kim yüksek bilmiyorum. Kalelere bakalım. Bu da Guild'indeymiş. Farklı farklı unionlar var. Çelik Market. Bayağı şeyler var. Elixir'lar falan zaten Troya'da artık stone'lar var ya, pembe stone'lar. Onlar falan para etmiyor. Hiçbir şey para etmiyor sonucuda. Elixir'lara bakalım. Gördüğünüz gibi yeni şey geldi. Hemen geliyorum abi. Level 11. Hop weapon diyorsun buradan. Çok güzel bir sistem olmuş. 6 falan. Piyasalar tamamen birbiriyle aynı neredeyse. Gold Coin falan nasıl acaba onları bilmiyorum. Kitaplara falan dur ya da ACC setlere baksak. Ringler mesela ne kadarmış? 1B falan mı acaba? Favor Ring. Bu çok pahalıya koymuş da artı 7 ADV'si var. Piyasalar birbirine yakın. VTS High School falan filan yazmışlar. Herkes abi bu serverda oha. Bu serverda Hotan'da falan bayağı stal açan var ha.
Ya bilmiyorum, buraları açan adamları ben çözebilmiş değilim ya. Niye açıyorsunuz ki? WhatsApp'tan falan paylaşsanız bu çarlar en azından bir yerde olsa. Bak mesela bu adam ne yapmış? Kontmuş adam. Abi git arenaya HVT falan çalını salsan ya. Ne burada boşuna şey yapıyorsunuz? Ben çözemedim. Varsa fikriniz yorumlarda belirtin beyler. Log ne kadar mı? Len falan normal. Bak FGV biz de satıyorduk. 2.400'e normal. Bu da normal. Aynı ya, serverların piyasaları neredeyse aynı. Sadece bizde şurada duran arkadaşlar oluyor. Bu serverda göremedim nedense. From partiler az önce de dediğim gibi bu şekilde. 7 sayfa var. Şu an için normal beyler. Milet sunucusu böyle. Yani serverlar bir merge yiyince hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Belki piyasası bir tık daha düşebilir. Ama şöyle de düşünün. Rekabet artacağından dolayı herkes item yapar. Herkes bir şey yapar. Bir şeyle uğraşır. Kale savaşları vesaire olur diye düşünüyorum ve bir sonraki sunucuya geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an Harput sunucusundayız. Harput'ta biraz daha sanırım kalabalık var gibi. Gelelim. Harput'un From Partisi kaç partiymiş? Aynı saatte çekiyorum zaten diğer serverları da. Bakın yani saat 7.30 gibi falan çekiyorum. 95, 90 falan. Yani çok o kadar diğer sunucularla, milletle ve diğer sunucularla alakalı çok bir fark yok ama çok satan var lan. Aynı adam var. Aynen aynı adam satıyor. Bayağı da çarı varmış. ADV falan satıyormuş. Evet geldik beyler Hotan'a. Hotan'da aynı gene Milet sunucusu gibi bayağı kalabalık. Elixir'larına falan bakalım. BV 11 falan diyelim. Evet. Yani normal yakın diyelim. Novosaf satıyormuş. Ama yok abi. Aha. Buraya'dan ayrılan mesela Danger Zone Guild'i burada. Buraya arkadaşlar çarlarını dizmiş. Böyle çar dizenleri gerçekten anlamıyorum ya. Neyse. Ya kötü bir şey değil de boş duruyor ya. Örnek veriyorum, benim Troya'da iki tane çarım var. Abi hiç boş durmazlar. Hep bir yerlere giderler. O tam bu şekilde beyler. Bir Dovang'a bakıyoruz abiler. Burada gene boy çarları vardı büyük ihtimalle. FGV gene satan var. Oha. Bunu alan varsa tebrik ediyorum. Bunlar her serverda 2M 3M satıyorlar. Burada iyi satmışlar. Bak Sedon kartları. Ölü Devil falan satıyor. Pire, P3. Gelelim abi Jangan. Jangan, Legan, Deri, SS Frosty. Frosty ismi çok tanık geliyor. Büyük ihtimalle Guild sıralamasından ya da Kale Savaşı'nla alakalı sıralamadan. Kaldı 23 diyor. 23 ne demek acaba onu bilemedim. Geldik Armageddon Guild'i, yani Mayonez'in Guild'i. Bak bu server Thief Union diyor. Buraya da Hunter Union götürüyor. Burada Thief Union, ikisini birleştirince bakalım ne olacak. Çok güzel bir şeyler olacak. Buraya Hunter, Harput, Thief diyelim. Milet neydi acaba ya? Milet hiç bilmiyorum. Videolarına vesaire bakmak lazım. Bilen varsa arkadaşlar yorumlara yazsın ve 3 server birleşirse kim alır sizce? Troya mı kazanır? Harput mu kazanır? Milet mi kazanır? Jangan da bu şekilde arkadaşlar. Harput, Troya ve bir de bizim sunucuya bakalım mı? Bir de Troya sunucusu nasıl abi? Bir de Troya'ya bakalım hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Neredeyiz? Şu an merge yiyecek sunuculardan bir tanesi olan Troya sunucusundayız abiler. Şimdi beyler, Şöyle baktığımızda Jangan'da falan herhangi bir şey yok. Kalelere bakalım bir abi. Kaleler Never Give Up Jangan'ı almış. Keşke Otan'a gelseler. Siyah Sancak, Saltanat'ta ve Otan'da bizde abi. Beyond Troya yazmış. Gelelim Doğan'a. Ve From Party'ye baktığımızda buradan Ghost satan var mı bilmiyorum. 90'dan falan satıyorlar. Buradan da WhatsApp'tan 70'e falan alınabiliyor. Yani 7 parti falan çıkar herhalde ya. Yani kitle olarak diğer sunucular gibi aynı fromlar birbirine yakın. Gelelim. Burada da gene stallar var bayağı. Buradan alan oluyor mu acaba? Şöyle Doğan'a falan bakıyorum. Buralarda da gene bayağı stall varmış. Ben hiç Doğan'ı kullanmadığım için. Bak gene buralarda da bekleyen adamlar var. Birinin arkadaş topluluğu herhalde. Demeyeceğim. Çek mi çek satıyorlar. İmmo satıyorlar. Burada boy çarları var. Aynı standart bir 110K server. Hepsiyle aynı. Deverzi falan kaç satıyorlarmış? 31 iki tanesi mi? 15 işte 13'e 10'a falan denk getirene takıyorlar. Onu alırsınız. Aynı diğer sunucularda. Elixir'ler de herhalde 5M miydi 7M miydi? O fiyatlarda. Tüm sunucularda artık server dolduğu için çok bir para etmiyor. Bak 6.5 falan kitleyen 9'a koymuş. Bak gördüğün gibi buraya da biraz daha buralar falan az. Otan az. Bir şey yok. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin de yorumlarınız varsa yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay dostlar.